Yengeyi fena ikna ettin abi.
Kendimden tiksindim ama yapmak zorundaydım Şükrü. İşin ucunda yirmi dört ayak altın var.
Abi, nikah tazeledikten sonra gelen altınlarla Hatice'nin yaptığı borçları öderiz değil mi?
Tabii Şükrü. Öderiz tabii ki. O kadar senet yapmış. Ödemezdik ama senet sepet işleri tehlikeli işler.
Abim benim.
Hayırdır? Siz ne konuşuyorsunuz orada?
Gözlem yapma Yakup, çay yap. Birazdan öğrenirsin ne olacağını.
Sizden hayırlı bir iş çıkar mı be?
Heh, hazır mı Yiğido?
Hüseyin abi hepsi hazır. Bir bak sen de.
Eyvallah kardeşim. Şükrü bir kontrol et oğlum.
Ya ben de nikah tazelemek istiyorum.
Kızım siz eski değilsiniz ki. Eskiyince yaparsınız tekrar.
Ya o zaman baby'me shower falan yapalım. Benim canım etkinlik çekti.
Şavur ne kız?
Ee, anneciğim, bebeğe bir nevi böyle hoş geldin partisi gibi bir şey. Hatice, senin canın böyle kestane falan çekse ya, o doğuma yakın yapılıyor.
Ya bana ne ya? Ben istiyorum.
Ya Hatice ya. Ya bir sus Hatice ya. Bir huzur ver ya.
Öldüreceksin sen beni Hatice, öldüreceksin.
Ya ama hamilelerin isteği kabul olurdu hani. Bana ne ya? Bana ne? Ben istiyorum.
Git içeriden bisküvi falan getir. Hadi koş koş.
Kız bu şımardı iyice ne kız?
Bana ne?
Kız bebek içindeki sen değilsin ha. Bebek gibi konuşuyor kız.
Bebek gibi konuşuyor.
Delirdi iyice ya.
Bu davetiyeler ne Hüseyin? Ben bir şey anlamadım bundan.
Kahvemizin çok değerli demirbaşları. Hayırlı bir iş için bir dakikanızı rica ediyorum. Buyur Hüseyin abi, söz sende.
Teşekkürler Şükrü. Kahvemizin demirbaşları, kıdemli arkadaşlarım. Emine yengenizle ben nikahımızı tazelemeye karar verdik. Yarın saat birde kahvehanemizde nikah merasimimiz vardır. Hepinizi nikah merasimimize bekliyoruz.
Benden izin aldınız mı?
Bir de senden izin mi alacağız Yakup?
Evet.
Nikah tazelemek ne?
Sembolik bir nikah töreni yapacağız Neco.
Evet, nikahımız sembolik ama altınlar falan gerçek arkadaşlar.
Bir de altın mı takacağız?
Tabii Neco, adettendir. Euro da olabilir. Genç çiftimize bu önemli gününde destek olmak lazım. Ben şahsen bir cumhuriyet altını takacağım. Sizler de altta kalmayın.
Sizin derdiniz belli oldu.
Dert tespiti yapma Yakup, çay yap.
Ne kadar çok kişi davet edersek o kadar çok altın gelir abi.
Haklısın Şükrü. Ama davetiyemiz kalmadı.
Bastıralım abi hemen. Kaz gelecek yerden tavuğu esirgemeyelim.
Esirgemeyelim tabii.
O zaman şirkettekileri de davet edelim.
Haklısın Şükrü. Ulan bu babalık yaradı sana. Kafan iyice çalışmaya başladı bu aralar.
Para kazanmamız lazım abi. Bebeğimin geleceği söz konusu.
Aferin lan sana. Gözüme girmeye başladın.
Babalık fedakarlık ister abi. Eski Şükrü yok artık.
En az kaç lira takacağız Şükrü?
Minimum tutar yüz elli T L Neco.
Çok mu?
Sen de nikah tazelediğinde Hüseyin abim de sana aynısını takacak Neco. Bir tür yatırım olarak düşün.
Hatice, gel hadi gel küsme. Gel. Yapacağız bebeğine şover partisi gel.
Gerçekten mi?
Ha? Gel, gel.
Allah'ım gene istediğini yaptırdı. Yapacağız kız.
Ay çok mutlu oldum vallahi. Kocişime haber mi vereyim? Hani hazırlıklara başlayalım hemen. Telefonum nerede? Hemen aramam lazım.
Hatice dur, dur saçmalama. Bir zamanı gelsin. O zaman haber versin. Daha var. Sakin. Hayat dur sen. Bisküvi ye hadi.
Aa, ama bu böyle gitmez ki. İçine turşu koyayım ben bunun. Ay ne güzel olur. Canım çekti ya.
Açılın, damat geliyor.
Davetiyeler.
Vay kimleri görüyorum. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyidir vallahi abi, sizi sormalı.
İyiyiz biz de. Davetiye vereceğiz kardeşim.
Davetiye mi?
He.
Ne davetiyesi abi bu?
Seni de aramızda görmek istiyoruz. Emine yengenle nikahımızı tazeliyoruz. Gelmezsen ayıp olur birader.
Hadi canım. Abi çok romantik adamsın vallahi ya.
Romantiklik bizim işimiz, dar gömlek.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Gelirim abi.
Ha şöyle.
Yarın mı?
İsmail Bey nerede?
Abi İsmail Bey'i ne sen sor ne ben söyleyeyim. Adamı dolandırmışlar çok kötü.
Eyvah, gitti mi Cumhuriyet?
Anlamadım abi.
Her şeyi anlamayacaksın. Her şeyi anlarsan olmaz ki. Hadi bize eyvallah, iyi günler.
İyi günler.
Kemal amca.
Eyvah.
Saygılar.
Merhaba Kemal amca.
Saygılar, hoş geldiniz. <laughs> Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a çok şükür, siz?
Kemal amcacığım, evde işler karışık olduğundan dolayı sadece seni davet ediyoruz.
Üç kişiyi temsil ediyorsun Kemal amca. Nikahtan sonraki kısımda bunu göz ardı etme lütfen.
Hangi kısımda ya?
Şey kısmında anlarsın ya.
Aa, <laughs> siz hiç merak etmeyin çocuklar. Ben sorumluluklarımın bilincindeyim.
Bir şey daha var Kemal amca.
Heh.
Diyoruz ki şahitlik sana çok yakışıyor. Nikah şahidimiz siz olur musunuz?
Hayır. <laughs> Oğlum ben kadrolu şahidim ya. Bugüne kadar şahitlik yaptığım nikahların sayısını hatırlamam ya. <laughs>
O zaman yengenin şahidi kim olacak abi?
Ee, bilmiyorum ama e, varlıklı birinin olması bizim açımızdan çok güzel olur Şükrü.
Haklısın abi. Kırkpınar ağası gibi. Parayı kim verirse kemeri o takar, şahit de o olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.